Uzuner kim? Bu arada pardon. Ben bilmiyorum açıkçası. Geçen de de yazmıştı. Benim yerimin arkası falan dedi ama anlayamadım ben çok fazla. Burası diğer taraf. Bakın burası cezaevinin girişi. İşte. Hayır, burası diğer taraf. O sizin dediğiniz yer sanırım iskelenin orada. O çünkü söylemişti bana. Birisi yazmış, bir yorum yazmıştı ama ben çok da bilmiyorum kim olduğunu. Orası değil. Öncelikle Emine, ben şunu merak ettim. İkbal Uzuner kim? Orada surlar. Evet evet, o diğer surda. Bakın şu, görüyor musunuz? Bakın şurada bir tane sur var ya. Onun arkasında var bir sur, orası. İskelenin orada o dediğiniz yer. Burası cezaevinin orası. O yüzden. Şimdi burada cezaevinin girişi şu anda. Burası. İşte bakın. Ben şu anda restore edildiği için. Emine merak ediyorum ben. İkbal Uzuner kimdir? Yani ne, kafe falan mı? Kafe falan mı işleten bir kişi? Ya da orada hani kafeterya falan mı? Ben bilmediğim için soruyorum. Bakın restore edildiği için şuralar kapatılmış. Gidelim de neden merak ediyorsunuz orayı? <laughs> Ben de bunu merak ettim şimdi. Oradan doğru geçelim. Sorun değil. Giderken oradan tekrar aynı yerden döneriz. Yok gidelim ama neden merak ediyorsunuz? Ben onu merak ettim şimdi. Orası neresi? Yani tam olarak ne? Bakın işte böyle çoğu yer tadilatta olduğu için hani kapalı, surlara yaklaşmıyoruz çünkü içeride tadilat da devam ediyor. Hani olmayan yerleri göstereceğim ben size. Vallahi araştıramam, kusura bakma. Çok merak etmiyorum. Siz yazdığınız için sordum. Vaktim yok. Onu araştıracak. Sen yazarsan öğrenmiş olurum. Sorduğun için söylüyorum. Merak ettim yoksa. Çünkü araştıracak vaktim yok açıkçası. İstiyorsan yazabilirsin buradan. Bakın. Burada işte kapalı bazı yapı. Şurada tadilat olduğu için kapalı. Burası bakın tam karşısı. Şu kişinin gittiği yer şehrin girişi, Sakar Caddesi. Ne gidiyor? Şehir girişi orası. Şu karşı taraftaki kale gibi bir yer görüyorsunuz ya. Orası da bir medreseymiş eskiden. Kale yine. Diğer taraf şehrin kuzey tarafı. Kuzey surlarının olduğu yer. Bakın burası.
Bilmiyorum vallahi. Neyse. Kemal Uzun kim ben bilmiyorum. Neyse sonra. Bakın burası, biz şimdi şuradan bahsedelim. Buraya bırakabiliriz. Bakın burası hücreler. Ben girmek istemiyorum tabii. <laughs> Vallahi ben gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Dediğim gibi ben yıllarca yürüyüş yaptığım için hiç benim için şey olmuyor, zor olmuyor yürümek. Yani şöyle söyleyeyim size, yirmi kilometre rahatlıkla biz yürüyoruz çünkü. Bakın burası şehir girişi. Şuradan çıktığımızda Sakarya Caddesi'ne çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ben hızlı yürümeye alışkın olduğum için zaten böyle oluyor. Bakın burası cezaevinin diğer bir kısmı. Bakın işte. Bakın. Burası daha restore edilmemiş bu bina tabii. Şöyle biraz gidelim diğer taraftan. Restore edilen, şu anda çalışılan yerleri göstereceğim. Yani Sabahattin Ali'nin hüküm giydiği yer. Orası şu anda kapalı tabii. Restorasyon çalışmaları devam ediyor. Vallahi teşekkür ederim. Ben uzun zamandır Sinop'u zaten tanıtıyorum. Çok farklı farklı. Burada her mevsimde videolarım var, yani canlı yayınlarım var. Her fırsat buldukça zaten tanıtıyorum. Dediğim gibi farklı videolarım da var. Normal çekilmiş videolarım da var. Sadece canlı yayınlarım değil. Short videolarım var. Uzun uzun iki saatlik falan videolarım var, çok güzel. Onları da izleyebilirsiniz. Hatta liste oynatma listelerim var. O listelerim içinde Sinop videoları diye yazıyor. Oradan da Sinop'a ait bütün videolarımı görebilirsiniz. Çok farklı yerler var, mekanlar. Bakın burada tadilatlar devam ediyor. O suları şey restore ediyorlar. O yüzden ben verdiğim sözü yerine getirmiş oldum cezaevine. Bir beyefendi sormuştu. Yakın mısınız, gider misiniz diye. Bakın kapatmışlar şu anda. Şöyle.
Yani valla biraz zor burada otel olması. Bu hayatta burası <laughs> yıkılmaz. Şehir merkezinde zaten kaleler var. Tamamen etrafı tarih yani. Sinop'ta zaten şöyle bir şey var. Nerede inşaat yapmaya kalktığınız zaman bir temel kazdığınızda altından hemen bir tarih çıkıyor. Şehrin altında bir şehir daha var yani, öyle söyleyeyim size. E, çünkü çok farklı kültürler geçmiş buradan. İşte milattan önceye dayanıyor zaten tarihi. O yüzden burada otel yapma <laughs> hayali, hayali kuranlar hayalle kalırlar. Çünkü burası merkez ve tam bir tarih. Bakın şuradan görünüyor. Şöyle göstereyim. Şimdi burada yazın çok kalabalık oluyor da şu anda kimse yok tabii. Kış olduğu için. Aleyküm selam. Burası neresi? Burası Sinop. Sinop'ta Sinop e, tarihi cezaevi burası. Burası Sinop'ta. Sinop merkez burası. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın devam ediyor. İşte restorasyon devam ediyor. Aşağısı burası kapalı tabii şu anda. Girilmiyor. Asıl koğuşlar ve cezaevinin ana kısmı burası. Ana binası. Bakın birinci kısım yazıyor zaten. Asıl, asıl ana bina burası. Şurası ikinci kısım. Yani ben rica ettiğiniz için bugün buraya geldim, gösterdim size. Hani ben çok sevmiyorum burayı açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Soğuk duvarlar. O yüzden içinde bir kere gez, yani ziyaret gezdim. Yani çok da içine hücrelere falan girmeyi düşünmüyorum. Bana göre değil çünkü burayı gezmek. Çok büyük bir tarih ve acılar var burada. Ciddi acılar yaşanmış burada. Bakın işte. Yani o yüzden tadilat devam ediyor zaten. Şöyle. Hem de denizin dibinde. Önceden zaten deniz, e, kalenin bura, e, kalenin dibine kadar deniz geliyormuş. O parkın olduğu yer biraz doldurulmuş ve park olmuş. Yani daha çok surlar yağmur yağdığında, özellikle kışın, pardon yağmur değil de kışın deniz suları yükseldiğinde cezaevinin içine hep su basıyormuş. Hani hücreleri falan yani su içindeymiş zaten.
Kesinlikle doğru. O yüzden ben cezaevlerini ve böyle yerleri sevmiyorum. Burası, sadece burası değil. Böyle yerlerin hiçbirini sevmiyorum. Görmek de çok beni yani açıkçası içimi acıtıyor. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü neden? E, suçlular tabii ki ya, e, cezaevlerinde evet e, hüküm girebilirler, cezalarını çekebilirler ama çok masum insan da hani bazen ceza evinde kal- kalıyor yani hani o yüzden bir de işkenceler ve şey, evet dediğim gibi çok olmuş burada. Üzücü. Ben şimdi buradan bu kadar yeterli bence. Buradan çıkalım. Bence bu kadar e, cezaevi gezisi yeterli. Yeteri kadar anlattım sanıyorum. Çok fazla kalmaya gerek yok. Ben size şehrin daha güzel yerlerini göstereyim. Dediğim gibi buralar beni çok <laughs> görmek istemediğim yerler. Ne yalan söyleyeyim. Ama tabii bir tarih görmek de gerekiyor. Şuradan inebilirsek şuradan inelim bakalım. Geçebiliriz herhalde. Bakın şöyle. Yani şöyle devam edelim. Oradan geçeceğim. <laughs> Oradan hatta şöyle o şehrin kapısından geçeceğim. Size o kapıyı da göstermiş olurum, şehir kapısını. Merak ediyorsan oradan geçeyim. Kalenin, kale surunun altında mı? Nerede? Nereden geçmemi istiyorsunuz? Oradan yürüyeyim, yürüyerek. Burası şimdi Sakarya Caddesi. Ben buradan geçmeyi düşünüyordum. Ama şimdi buradan gitmeyeceğim. Geldiğim yerden döneceğim. Evet, doğru söylüyorsunuz. Bence de. En azından tabii buradaki renkler yine de sarı. Hani çok da şey değil. Kasvetli değil Allah'tan. Merak ediyorsan geçeceğim ama nereden geçmemi istiyorsun tam olarak söyle. Kapının olduğu yerden geçeceğim. Göstereceğim size orayı. Şehrin giriş kapısını göstereceğim. Surların altından. Çünkü o tarafta zaten işim var. O yüzden oradan da geçmem gerekiyor. Böyle devam ediyoruz.
Şöyle bir şarjımızı da kontrol edelim. Gerekirse şarjımızı da yedekleyelim çünkü yarıda bitmesin videomuz. Canlı yayına devam ediyoruz çünkü. Bazen ara ara da şarjımı kontrol etmem gerekiyor. Yani umarım Sinop hakkında biraz fikriniz de az da olsa olmuş oldu sanırım. Didim'den mama ver. Kedileri bekliyor. İyi yayınlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tabii ki onların mamaları geç, gecikmesin sakın. Ee, Didim'e selamlar. Eşinize de selamlar. Tekrar diğer yayınlarımda da bekliyorum sizi. Ben kedilerimin yanına gittiğim zaman da birkaç gün sonra, özellikle hafta sonu sanırım gitmeyi düşünüyorum. Oradan da canlı yayın yapacağım. Ben kendi kedilerimi, köpeklerimi de size göstermek isterim tabii canlı yayında. Zaten videoları var. Eşinize de selamlar. Şöyle. Hoşça kalın. Bakın şehrin her yeri sur. Değişik bir yerden geçelim bugün. Bu taraftan fazla yürümüyorum ben. İyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin size de. Aç bırakmayın canları. Şöyle göstereyim.